Her şeyde kendim yapmaya bayılırım. Çünkü mutfağı seviyorum ben. Mutfak kültürünü seviyorum. Boş zamanlarımda dedim ya, boş zamanlarımda da mutfak malzemelerinin satıldığı yerlerde çok dolaşırım. Ciddi olarak severim mutfağı. Ama derseniz ki yani ne yemek yapıyorsunuz? Tabii öyle çok özel bir yemek falan yapmıyorum yani.
Diyeceğim, diyeceğim.
Yemek, menemen, iyi menemen yaparım her erkek gibi.
Yani <laughs> hemen bir melemen tarifi alalım. Vardır belki içinde bir püf noktası.
Yok yok ya, biberleriniz taze olsun. Domateslerin kabuklarını mutlaka atın. Kabuksuz olacak domates.
Evet.
Ve de yumurtalarınız taze olsun yeter. Onun dışında ben fındık yağı kullanıyorum menemende. Çok lezzetli geliyor bana.
Fındık yağı.
Fındık yağı hafif oluyor ve lezzetli, çok az yağ kullanıyorum. Menemenin ustasıyım. <laughs> Çok iyi yaparım fakülte yıllarından beri.
Şimdi biberler taze dediniz. Nereden geliyor bu taze biberler diye ben sormak durumunda kalıyorum.
Tabii benim bahçemden. Tabii biberleri kendim yetiştiriyorum. Domatesi kendim yetiştiriyorum. Tabii o daha keyifli oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Bahçeye gidiyorsunuz, ne yiyeceğim diye düşünüyorsunuz. Domatesiniz ve biberiniz sizi bekliyor. Alıp pişiriyorsunuz. O biberler ve domates zaten böyle o kadar taze ki kestiğiniz anda ter oluyor üzerinde. O kadar güzel oluyor ki. Yemeğe bile kıyamazsınız yani, harika.
O zaman organik ürünleri de takip ediyorsunuz. Hani onun yani sebze ve meyvenin dışında da yapay tatlandırıcılar, yapay maddelerle oluşturulmuş hiç kullanmıyorsunuz.
Kullanmıyorum ben. Hayır, hayır. Ya çay içerken de yani kahvede sadece çok az şekerli, onun dışında şeker kullanmam. Çayda da şeker kullanmam. Ama tatlıyı sevmiyorum anlamına gelmiyor yani. Aslında tatlıyı seviyorum ama şeker kullanmıyorum çayda ve kahvede.
Sporla aranız nasıl?
Çok iyi idi.
İdi.
Bundan bir süre önceye kadar, yani 6 ay önceye kadar özel bir hocam ki yani bir SAT komandosu, deniz komandosu hoca nezaretinde haftada 6 saat birebir spor yaptım. 1,5 yıl süreyle yaptım sporu. Ancak son zamanda işlerimin çok yoğunluğu dolayısıyla disipline olamadım ve koptum. Sonra yeniden başlamak üzere. Şu anda o boşluk dönemi yaşıyorum ama spor çok önemli. Yani çok önemli ve çok ağır bir spor yaptım hem de.
Çok önemli. Kaliteli yaşam için
Yani 6 saat haftada çok ciddi bir spor yaptım birebir. Öyle koşmak falan oynamak değil, ciddi spordu. Evet.
tebrik ediyorum.
Yeniden başlamak gibi bir programım var tabii. O çünkü o keyfi bırakamam. Çok büyük bir keyif o.
Evet, ben hemen kahvemizi kontrol ettim ama daha sinyal vermedi. Hazır değil şu an. Biraz sizin sufi yönünüzden konuşmak istiyorum. Neyle ne zaman tanıştınız?
Ney aslında tabii ney çok farklı. Ney benim tasavvuf ile ilgilenmem 1978-79 yıllarından başladı. Ney tabii işin enstrüman kısmı, Ondan evvelki olan altyapı çok önemli bence. Yaşam biçimimi tasavvufun biçimlediği şekle aslında dönüştürmeye gayret ediyorum. Bunun bir sonu yok. Bu her andır, her andır.
Sonu yok.
Yani süreç olarak şu gün başlar burada biter diye bir olay yok. Şu an başlar, şu an biter. Şu an başlar, hiç bitmez. Anlar vardır sadece. Onun için böyle büyük ve uzun bir süreç söylemek yanlış. Anda ıskalarsınız, yok olursunuz. Anda doğru şey yaparsınız, var olursunuz. Onun için bir sürece bağlamamak lazım. İşin ney kısmı da çok heves ediyorum, tabii çok istiyorum. İstanbul'da çok ünlü bir ney açıcı bir dost, bir kardeşle tanıştım. Ve de ona bana ney açmasını söyledim. Ama neyler de öyle güzel olsun ki yani çoluk çocuğuma da ileride anı kalsın istedim. Bugün kullanılabilen, yeryüzünde kullanılabilen ney çeşitlerinin tümünü açtırdım kendime. Onlara özenle bakıyorum. Onları özenle yağlıyorum. O söylediğim ofisimde, odamda, çalışma odamda onlara güzel bir de yer yaptım. Çok özeldir onlar. Ara sıra bunu açan kardeşimiz telefonla arıyor. Nasıl benimkiler diye soruyor. Çünkü ona hesap vermem lazım.
Hesap vermeniz gerekiyor.
Evet, evet.
Çünkü manevi bir yükü de var üzerinizde.
Kesinlikle, kesin.
Manevi bir yükü de var üzerimizde. Sohbetimizi bölmesin, hemen şu kahvemizi alayım.
Tamam.
Esas daha çok keyif katsın bize.
Evet. Yani
Şöyle.
benim neyle ilgili size aktaracağım konu neyi üflemek üzere, bir de Bursa biraz bu konuda çok zengin değil.
Maalesef.
Bir de doğru da olmayan bilgiler var. Yani mesela yaşınız itibariyle neyi üflemek için sizi geç gören çok kişi de var, çok profesyonel var. Çünkü mesela daha genç yaşlardaki ney üfleyicilerini veya böyle bir talepte bulunanı hoş görüyorlar da bizim yaşımızda nedense çok hoş görmüyorlar galiba. Ben çok olumlu rastlamadım, olumlu üstadlara rastlamadım. İstanbul'a gittim.
Çok acı ama bu söylediğiniz. Bugün söylediğiniz en acı söz bu oldu.
Evet, evet, bu gerçekten öyle ama yine doğal karşılamak lazım. İstanbul'da, Üsküdar'da bu konuyla ilgili gerçekten neye gönül vermiş, bu işin felsefesini özümlemiş insanların bulunduğu bir topluluğa gittim. Birkaç kere gittim. Çok heyecan duydum. Yabancılar da var orada. Sadece bunun için geliyorlar. Belediye yapmış bu işi. Halk katılıyor ona. Birkaç kez oraya gittim. Sonra şimdilerde çok gönül ehli bir dost buldum sayılır. Kendisiyle bir kahve içimi oturacağız ve yeniden ney sohbetlerimiz ve ney üfleme çalışmamız devam edecek. Şu anda ben kendimi iyi değil, yani sıfır noktada görüyorum o noktada. Yani çok iyi değilim ama seviyorum bu işi. Herhalde olacak. Üflemeden gitmeyeceğim bu dünyadan.
Allah gecinden versin.
<laughs> Sağ ol.
Allah gecinden versin.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Kahvemizi bir tadalım bakalım.
Elinize sağlık, harika olmuş. Ferah kahveleriniz olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hep birlikte.
<laughs> Sağ olun.
Şimdi kahveye gidince kafamda soru işareti de kaldı. Aslında onları emanet dedim. İşte İstanbul'da bu işi sizin için hazırlayan kişilerle iletişiminiz devam ediyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Neylere sizden bir parça gibi bakıyorsunuz neylerinize?
Kesinlikle onlar organizma. Zaten yine anlayışıma göre cansız hiçbir şey yoktur. Her şey canlıdır ve her şey size bir şey verir. Siz o şey, o alışverişi yaşamanız lazım. Ne zaten bunun bir de üstüne üstlük altında felsefi yapısı olan bir şey, öyle söyleyeyim. Bir organizma. Kendisi zaten kamış olduğu için organizma hareket halinde. Onun içinde ufacık bir küflenme, bir kirlilik sesin düzenini bozar, ahengi bozar. Onu özel yağlarıyla yağa yatırırsınız. Yağa yatıp beslendikten sonra onu kurumaya bırakırsınız. Kesinlikle kuru olduğu zaman esner, sesin düzenini bozar. O bir çocuk gibidir. Sizden devamlı kendisine bakmanızı ister. Onu çatlatmayacaksınız, baş faresine bakacaksınız. Keyifli tabii. Bunlar özel şeyler yaptım, ona havuzlar yaptırdım onlara böyle yuvarlak camdan. Onların içine yatırıyorum, çekiyorum, siliyorum. Çok keyifli tabii onlar.
Her gönül verenin bu hassasiyetli olması gereken
Neyi seviyorsanız bu hassasiyetiniz olacak. Ney herhangi bir enstrüman değildir. Diğer enstrümanlar da aynı öyle. Biraz nemli bir yerde herhalde keman çalarken akordu birkaç kere yapmanız lazım. Piyanonuz çok nemli bir yerdeyse akordu tutmaz. Yani bu, evet.
tutmaz, ısı değişiminden bile çok hafif etkilenir.
Öyle insan da öyle değil mi?
Öyle, öyle.
Yani dağ insanıyla ova insanı bir mi? Deniz kenarındaki insanla bir mi? Tavırları nasıl değişiyor insanın? Daha esnek olan var, daha sert olan var. Dağ gülüyle bağ gülü bir mi? Hiçbiri birbirine <laughs> benzemiyor.
<laughs> Bir değil, bir değil.
Evet.
Ben sözü izninizle Mevlana'ya da getirmek istiyorum.
Hmm.
Mevlana son 10 yıldır tüm dünyanın yeniden tanıdığı bir değer haline geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Aslında tabii bunların hep ön ipuçlarını, ön sözlerini paylaştınız bizimle ama Mevlana ile ilgili de birkaç cümle sizden almak istiyorum.
Yani evet, evet. Aşkı idrak edebilmek için, aşkı anlayabilmek için Mevlana'yı tanımak lazım. Mevlana bir sembol aslında, bir isim. İşte Mevlana Muhammediyet süreci dediğimiz o sevgi sürecinin, o sonsuza bile sınırlı olmayan büyük sürecin içerisinde bir isim olarak zuhura gelip koydu ortaya neşesini ve geçişini tamamladı ama o geçişte dediğim gibi an be an, her an har alev gibi altı yanıyor ve yüzyıllar boyunca sürdü, sürecek, sonsuza kadar sürecek ve insanların gönlünde o aşkı yerleştirecek. Eşyaya olan aşkı değil, hakikate olan aşkı yerleştirecek. Mevlana ölümü düğün gecesi, vuslat anı olarak anlatan bir yüce varlık.
Ben eminim ki yeryüzünde bir tek varlık kalmayacak bunu idrak etmemiş olan. Dini inanç önemli değil, insan olarak gelmek ve idrak sahibi olmak yeterli. Çünkü az evvel söyledim ya, doğduğunuz anda ölüme programlıysanız, ölümün ne olduğunu, onun bir vuslat, bir geçiş olduğunu, onun bir neşe hali olduğunu eğer idrak ederseniz sadece sizin için anlar vardır. Anı idrak etmek vardır. Bu da sadece aşkla olur. Aşk tutkunun dışında teslimiyetle olur.
Teslimiyetli olur. Şüphesiz teslimiyet.
Çünkü işte az evvel benim çalışma odamda hat yazısıyla yazdırdığım ah teslimiyet. Belki yaşamın sırrı burada. Teslimiyeti yaşarsanız Mevlana'yı da algılarsınız, Muhammed'i de, İsa'yı da, Musa'yı da hepsini algılarsınız.
Anca hayatınızdaki yerini bu kadar güzel anlatabilirdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Teslimiyet ötesi yok.
Evet. Evet.
Maneviyattan konuştuk. Hemen bu dünyadaki en güzel duygulardan biri olan babalığa sözümüzü getirmek istiyorum.
Evet.
Sizin de 4 tane evladınız var.
Evet.
Bir tanesi sizi buraya getirdi. Tuğba Hanım'ı da davet etmek istiyorum yanımıza izninizle.
Sürpriz olur ona.